Merhabalar Show Türk davetsiz misafir izleyicileri. Gebze'den sesleniyoruz bugün sizlere. Sektöründe başarılı bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucularından Sevgi Hanım bulunmakta yanımızda. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Tamam. Benim ismim Sevgi. Ee, Normalde yabancı uyruklu olduğum için Sadakat Yunusova. yedi sekiz senedir İstanbul'dayım. Ee, Bu mesleği yedi sekiz senedir yapıyorum. iki sene önce kendi iş yerimi açtım. Luna Güzellik Merkezi, Luna Spa olarak açtım. Şu an burada manikür, pedikür, A D hizmetleri veriyoruz. G beş masaj hizmetimiz var. Cilt bakımı, bir de masaj, normal masajlar e, hizmetimiz var. E,
Buraya gelen insanlar birçok işlemden faydalanabiliyor. Peki e, bu süreç nasıl gerçekleşiyor?
Randevu sistemiyle çalışıyoruz. E, telefonda randevu alıyoruz önce. Öyle randevu sistemiyle çalışıyoruz.
Peki ileriye yönelik hedeflerimizde, plan projelerimizde neler var?
E, şu an düşünüyoruz, inşallah büyütmeye çalışıyoruz. İşlemleri, daha fazla işlemler yapmayı düşünüyoruz. İnşallah olur.
İnşallah öyleyse güzel işlemler katabileceğiz merkezimize. Başarılar diliyoruz. Peki Sevgi Hanım, başarının sırrı sizce nedir?
Bence öncelikle temizlik. Yani önce temiz olması, ondan sonra e, güler yüzlü olmak, gelenlerle yani iyi konuşmak, e, ilgilenmek, insanlarla, terapistler güler yüzlü olması.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere başarılar diliyoruz Sevgi Hanım.
Teşekkür ediyoruz biz de.
Evet, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, Luna Spa merkezimizden seslendik sizlere. Şimdi söz bir sonraki başarılı firmamızda.